Herkese merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz? Mordoğan Balık Mezatı'ndayız. Mordoğan Balık Mezatı'nda da artık böyle dev balıkları görmeye başladık. Elimdeki sinarit tam dokuz kilo dört yüz gram. dokuz buçuk kiloya yüz gram kalmış. Çok iri bir sinarit arkadaşlar. Sinaritler hakkında birazcık bilgi verirsek, sinaritler belli bir olgunluktan sonra dişiliğe geçiyorlar artık arkadaşlar ve üremeyi sürdürüyorlar. Çene yapıları çok güçlü. Balıklarımız özellikle eklem bacaklı, yengeç, karides, ıstakoz ve deniz böceklerine beslenip bu güzel renklerini alıyorlar. Sinaritler sarının, arkadaşlar yeşilin, morun, mavinin, turuncunun ve pembenin renklerini alabiliyorlar. Görüyorsunuz. Ne kadar böcekle beslenirse bu renkler de o kadar gösterişli olur. Peki parlaklığını nereden alıyor? Kalamardan alıyor arkadaşlar. Bu elmas gibi parlaklığını o canlı kalamardan alıyor. Özellikle avcılarımızın da göz bebeğidir sinaritler arkadaşlar. Ve de restoranların ekonomik değeri çok yüksek. Özellikle Ege, Akdeniz ve Marva, Marmara'nın belirli bölgelerinde görülebilmektedir. Bu güzel devler peki ne kadar büyüyebilir arkadaşlar? yirmi yirmi beş kilo arasında olabilmektedir maksimum boyutları. Çok lezzetli balıklarımızdan arkadaşlar. Böyle tuzda yapıldığı gibi, yapılabildiği gibi bölünüp ızgarası da enfes olur arkadaşlar. Çok lezzetli balıklarımızdan, çok kaliteli balıklarımızdan sinaritler. Ben bunlara denizin kralı diyorum. Gökkuşağı gibi denizden çıktıklarında renk verirler. Evet arkadaşlar, böyle dev balıkları elimize alınca çok mutlu oluyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı yılında da böyle dev balıklarla sizlerle oluruz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl da büyümüş. Evet arkadaşlar, paragat yöntemiyle avlanan bir sinariti görüyorsunuz. Oltayla avlandı. İnşallah daha büyükleri iki bin yirmi altıda bizlerle olur. Evet. Böyle dev balıklar için, böyle güzel sinaritler için, denizin kralı için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.